You, you, you. California dreaming about.
Sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz ve yanında kimse yok arkadaşlar. Ee, Subway Surf'e daha ilk yani sizle birlikte başlıyorum. Daha çok oynamayacağım yani sadece siz videoda oynayacağım. Bu, ya bunu düşündüm. Ee, bilmiyorum yani kuzenim inşallah oynamaz yani ben ona söylerim. Oynamaz herhalde. Anan Allah çarpıyorduk. Bu arada arkadaşlar çok şu ışığa hastayım ya. Evet arkadaşlar şöyle gidelim. Bay. Şu bayı çıkartalım be. Valla benim skorum bunda şeydi ya. yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz muydu neydi? Bu arada arkadaşlar videoma şöyle bir üç beş like gelirse çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar kanala abone değilseniz de iki saniye izleyip kanala abone olmayı unutmayınız. Kanalımız on dört abone olmuş arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Kanalı bir, bir buçuk ay falan önce açtım ama video gelmiyordu o yüzden yani. Böyle olması çok mu normal? Ama işte şimdi arda arda hayvan gibi video atıyorum arkadaşlar sizler için. Bunu ödetiyorum kendime yani. Render girmiyor ama yine de yani video atıyorum yani. Ben bile yani seviyorum yani video atmayı. Şöyle. Bu arada arkadaşlar YouTube'un ya benim bir sponsorum olsa aslında süper olur, biliyor, biliyor musunuz mu? Ya şey işe yarıyor. Allah burada. bin altı yüz seksen oldu skorumuz arkadaşlar. Şimdi ekranda biz çıkacağız. Bakın. Ee, Allah ne yaptık? Şimdi geç. Ve şöyle iki bin üç yüz otuz iki olmuş. Bu arada arkadaşlar e, web sitemizden bize bağış yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, kendim için kullanmıyorum. Bizim yeni bir, bizim yeni bir serverımız var. Önceki videolarımda söylemişimdir. O videolarımızda izlemesi izlemeyi unutmayınız. Kuzenimle birlikte söyledim. Yani her şeyi kuzenimle birlikte yapıyoruz. İşte kuzenimle birlikte kanalı, kanalı açtık. Bir tane, iki tane server açtık. Birisi Faction arkadaşlar. Allah birle kaçırdık. Birisi Faction arkadaşlar. Birisi de adını unuttum. Birisi de e, Skyblock arkadaşlar. E, Skyblock'la Faction yani iki server açtık. Aslında Hub yapsak birazcık daha mantıklı olabilirdi. Ama şimdi Hub yapmak istemedik. Şimdi adam yani mesela gidip Skyblock'taki verileri başka alacağız. Hmm, gidip Faction'daki verileri başka alacağımız için bu daha iyi olacak. Biz bir de e, arka, ben şu an bunu düşündüm. Biz yapmıyorduk. Şu an düşündüm. Videodayken düşündüm.
Videodaki şey hani mesela şimdi bizim o yaptığımız yere bir şey olsa şimdi adamların yaptığı her şey gidecek. Şimdi adamların yaptığı şeyleri bizim kayıda almamız lazım. Bakın şu an ben düşündüm bunu. Ee, iyi ki de düşündüm yani, kayıda almazsak adamlar bir daha server'a girmez. Biz de yani serverda mal mal işte onlar girmeden ne yaparız? Bu arada arkadaşlar server yeni aç, yani Faction serverında alımlar var arkadaşlar. E mesela ya pardon, Faction'da alım yok. Aynen, Faction'da YouTuber'lar reklamcı alımı var. Ee, Skyblock'ta her tüm alımlar başladı. Fakat mesela Faction'daki yetkililer Skyblock'ta yetkili olmayacak galiba. Skyblock'ta daha küçük bir yetkileri olacak galiba. Bu arada şu an ben kimlerin şeylerini geçiyorum bilmiyorum. Bunlar kim hiç tanımıyorum bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim size yani. Şunu da al. Hop şuradan. Ah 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 ah. Of of. Herkesi geçtim ben ya. Ne yaptım? Ah. Of be. beş yüz kırk kalmıştı. Neyse. Ee, böyle birilerinin geçince nedense mutlu oluyorum ben ya. Ha, Emre'yi geçiyormuşum ben. Bu kim ki ya? Ben anlamadım. Ee, bu arada arkadaşlar ya tüm videolarda söylüyorum. Yeni attığım için hiçbir yorum gelmiyor. Ee, ben Aa, video yüklendi arkadaşlar. Ee, videonun mesajı geldi bu arada arkadaşlar. Ses geldi. Ee, şu anda. Ee, bu videoda söylediğim gibi üç beş like gelirse çok sevinirim. Ee, iki saniye zarf videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, ayrıca kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız söylediğim gibi. Of, keşke oradan dönmeseymişim. Ee, bu arada videoyu çok şey, Allah ne yaptım ya. Of, videoya girdim ya yanlışlıkla. Şuradan girelim hemen. Bu arada arkadan ses gelirse kusuruma bakmayın. Bak yine vuracağım kendime. Aa. Acıdı lan. Bir saniye home'a gidelim şuradan. Check it out. What? Bu ne ya? Ya basma basma ya. Ya of, basılmadı. Bu ne ya? Neyse basmayacağım. Videoda bir şeye basmayacağım. Şöyle. Bizde hiçbir şey yok mu? Bir tek heh, bu. Of çok güzel gözüküyorum ya. Bu da güzelmiş aslında ama. Çok iyi. Güzel gözüküyor ya. Buna üç tane. Ha. Buna ala ya benim kuz yani ya büyük kuzenim de ondan vardı. Hadi şöyle toplayalım. Şu yandaki işaret istemiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum ama yani siz istemiyorsanız ben koymam o işareti. Şu gösterdiğim işaret. Ya iki kaykay kullandım ya. Ne sizler için değerli yine. Ya sizler için kullanırım yani.
Hop şuraya zıplayalım. Bu ya bu Subway Surf'ın animasyonu kö- çok kötü bir şey. Yani adam çatının üstüne şey var bildiğin, yani biraz saçma olmuş. Adam iki kez ekrana nasıl kaykay çıkar. Neyse ben bu saçma şeyleri niye konuşuyorum ya? Adamların oyunu güzel, tamam ben bu kadar diyorum, başka bir şey demiyorum, tamam mı ya? Uf, buradan geleceğini biliyordum ya. Bu arada videoda çok konuşuyorum galiba. Bilmiyorum, konuşmuyor da olabilirim ama konuşuyorum galiba. Ee, iki bin iki yüz kırk kim ne kaç yaptım görmedim. Bunlar kim? Bu acaba bunlar kim? Merak ettim şu an. Ee, şu polisin köpeği de çok güzelmiş ya, bana ver. Bu arada videomuz yedi dakika olmuş. on dakikada bitireceğim arkadaşlar çünkü biraz sıkıldım Subway Surf'ten. Mesela ya yarım saatlik video çekerim ama yani mesela sıkılırım yani. Ne bileyim Minecraft ya o, çok oyun da yok. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim bence. Çok uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Adam da görüşürüz dedi. Ee, neyse arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Bugün e, sizlerle birlikte Subway Surfers oynadık arkadaşlar. Ee, bu videoda şöyle bir üç beş like gelirse çok sevinirim söylediğim gibi. Kesin şimdi video açılacak. Ee, açılacak mı? Ee, neyse arkadaşlar. Videonun daha sonuna geldik. Size seviyorum ve hoşçakalın. Bye bye.